Bugün on Kasım, Atatürk'ün ölüm yıldönümü bildiğiniz gibi. Kendisi bir şekilde bize unutturulmaya çalışıyor gibi hissediyorum son dönemde. Onun değerleri unutturulmaya çalışıyor gibi hissediyorum. O yüzden futbolla olan bağı üzerinden bir podcast kaydetmek istedim. Siz beğeni butonuna basarken ben de başlıyorum. Öncelikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz. Bu özel günde aslında çok da futbol içeriği de yapmak istemiyordum. Hatta ana kanalda da bir dokuz sıfır beşte attığımız Atatürk hangi takımlıydı uzun bir shorts videomuz vardı. Onun haricinde çok da bir şey yapmıyoruz bugün. Ama atamızı anmak için, onun futbola olan katkısını konuşmak için de iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Kendisinin zaten ülkemize çok fazla kattığı şey olduğunu konuşmaya gerek yok ama futbol tarafında nasıl biriydi, neler yaptı <laughs> bunu belki konuşabiliriz diye düşündüm. Biliyorsunuz hangi takımlı olduğu bilinmiyor. Zaten o shorts videosunda da anlatmıştım. Yani her takım bizim takımımız tutuyordu gibi konular söylüyordu. Net bir konu buna dair yok. Çünkü zaten bir cumhurbaşkanı olarak, ülkenin kurucusu olarak bir takım tutması da çok mantıklı. Yani onu belirtmesi de çok mantıklı olmazdı. Yani zaten biliyorsunuz o kulüplerde yeni kurulmuştu. O yüzden şu takımlıyım diye bilmek için genelde biraz çocukluğunuza uzanan bir durum olduğu için şu, şu o takımlıyım demezdi. Burada kendi kurduğu muhafız gücü var. İsim babası olduğu Güneş Spor var. Hani belki onlara birazcık daha sempati duymuş olabilir ama üç büyük kulübümüz arasında hangisi derseniz benim bir görüşüm yok bu konuda. Biliyorum diyenler de bence birazcık yalan söyleyip etkileşim devşirmeye çalışıyordur diye düşünüyorum. Özellikle zaten Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin Atatürk ve Beşiktaş, Atatürk ve Fenerbahçe diye sayfaları var sitelerinde. Atatürk'ün kulübe gelişi, neler yaptığına dair şeyler anlatılıyor daha çok. Bir iddia da var işte benim takımım şu diye bir arkadaş ortamında söylediğine dair ama bu da bir iddiadan ibaret. Galatasaraylıların dolaştırdığı bir mektup olduğu söyleniyor. O mektubun da gerçek olmadığı zaten kanıtlanmıştı gibi durumlar var. Yani muhtemelen bugün siz şu anda Twitter'da, sosyal medyada bu takımlıydı, şu takımlıydı diye şeyler görürsünüz. Onları çok da aldırmayın derim. Biz Atatürk futbolla arası nasıldı, neler yapıyordu onlara bakalım isterseniz daha çok. Burada Sezgin Rızaoğlu'nun topraksaha nokta net'te yazdığı yazı üzerinden bu arada bilgileri paylaşacağım. Ben de sizinle birlikte öğreniyorum şu anda. İsrail tarafından yayınlanan bir makale varmış sanıyorum. Maccabi Tel Aviv takımına karşı Osmanlı ordusu subaylarından oluşan bir takımda oynadığı söyleniyor. iki iki berabere bitmiş. Hatta Mustafa Kemal adında genç bir albay beraberlik golünü atmış gibi bir haberler dolaşmış İsrail tarafında ama bin dokuz yüz on beş yılında biliyorsunuz Çanakkale Savaşı var. E, o savaşın ortasında tutup da maç oynadıklarını pek de düşünmüyorum. Çünkü özellikle İsrail'de oynanmış bu maç diye geçiyor. O yüzden Mustafa Kemal'in orada olma ihtimali pek yok. İlk izlediği futbol maçı olarak altı Nisan bin dokuz yüz on dörtte Selimiye Kışlası'nda Galatasaray'ın Romanya karmasını dört iki yendiği maç olarak çoğu kaynak belirtmiş. Dönemin Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Ali Sami Yen'in binbaşı rütbesindeki Mustafa Kemal'i bu maça davet ettiğini ve davetin Atatürk'e geç de olsa ulaştığını söylemiş. Hatta bu davet mektubu da sanıyorum hala Galatasaray'ın kulüp müzesinde yer alıyormuş. Yani henüz Cumhurbaşkanı olmadan önce bir Galatasaray maçı izlemiş. Ancak tabii ki bu hangi takımlı olduğunu gösterecek bir durum değil. Genellikle zaten kulüplerden gelen davetleri de reddetmemiş ve gitmiş maçlara. bin dokuz yüz yirmi ikinin Temmuz ortalarında Anadolu Ajansı'nın Atatürk'e bağlı ordu birliklerinin katılacağı bir futbol turnuvası düzenlediğini haber veriyor. Burada ordu takımları Akşehir'de oynuyor ve yine Gazi Mustafa Kemal yanında İsmet Paşa, Fevzi Paşa gibi önde gelen komutanlarla birlikte maçlara gelecek diye haber dağıtılıyor. Ancak bu haberler de düşman kuvvetleri tarafından Türklerin daha bir süre taarruza girişmeyecekleri yolunda kanaatlerini güçlendiriyor. Aslında bu maçın da zaten bir göstermelik olduğu ve zekice bir kom- kamuflaj olduğunu yazmış yazar burada. Zaten devamında da ordumuz Büyük Taarruz'la birlikte sadece bir ay sonra Kurtuluş Savaşı'nı tamamlamıştı, hatırlayacaksınız. Ne bir başka maç anısı İzmir'de. Altay bir İngiliz donanma karmasıyla Alsancak'ta karşı karşıya gelmiş. Altay güzel bir oyunla İngilizleri yenince Gazi Paşa da Altay Kulübü için takdirlerini belirtmiş. bin dokuz yüz yirmi sekiz Ağustos ayında Gazi Büstü Kupası adında bir turnuva düzenleniyor. Burada Fenerbahçe ve Galatasaray kulüpleri arasında Taksim Stadı'nda oynanan bir maç var ve üç üç bitiyor. Burada Büyük Önder davete katılamayacağını belirtse de bir mektupla davet için teşekkür etmiş yine. Devamında az önce de spoilerını verdiğim isim babası olduğu bir kulüp, kendi kurdurduğu kulüp de var. Atatürk'ün emriyle bin dokuz yüz yirmide Muhafız Alayı adında bir spor kulübü kuruluyor. Daha sonra bir Haziran bin dokuz yüz yirmi üçte bu kulüp Muhafız Gücü adını alıyor. bin dokuz yüz otuz üç yılında ise Ateş Güneş Spor Kulübü Atatürk'ün yaveri Cevat Abbas Güler ve Galatasaray'dan ayrılan Yusuf Ziya Öniş, Eşref Şefik Atabey gibi isimlerle birlikte, ünlü futbolcularla birlikte kuruluyor. Atatürk'ün de bu kulübe bu yüzden biraz yakın olduğu söyleniyor ve Güneş ismine çevrilmesi konusunda da bir direktif veriyor. Sonrasında zaten kulübün adı Güneş Spor oluyor. Ayrıca kulübü de daha önce ziyaret ettiği notlar arasında yerini alıyor. Ancak Atatürk öldükten sonra bin dokuz yüz otuz dokuz yılında kulüp kendini feshediyor. Tabi İzmir'de Atatürk'ün önem verdiği şehirlerden bir tanesiydi. Yine Altay'dan bahsetmiştik. Onunla birlikte Karşıyaka dönemde yerini alan kulüplerden bir tanesiydi. bin dokuz yüz yirmi beş ve yirmi altı yıllarında Karşıyaka'ya yaptığı ziyaretler var. İzmir Ligi'nde yabancı rakipleri yenerek şampiyon olduğu için Karşıyaka'ya bir kulübünde Ay Yıldız kullanılmasını istiyor ve aslında Karşıyaka'nın logosundaki Ay Yıldız da oradan geliyor. Günün sonunda Ulu Önder belki daha fazla hayatta kalsaydı futbolumuzun daha fazla yerinde görebilirdik. Belki hangi takımda olduğunu da ileride öğrenebilirdik. Ancak ne yazık ki kurucumuzu çok erken kaybettik. Umarım onun bizim hayatımıza soktuğu, Türkiye Cumhuriyeti'ne kattığı değerleri tekrardan hatırlayabiliriz. Ve sık sık bahsettiğim gibi son dönemde yaşanan felaket olayları da en kısa sürede unutup hak ettiğimiz cumhuriyete yeniden kavuşabiliriz. Ben futbol üzerinden birçok şey anlatmaya çalışıyorum ama sizin de farkında olduğunuz gibi gerçekten her geçen gün biraz daha kötüye gidiyoruz. Ekonomi, adalet, eğitim birçok alanda sorumluluk hepimizde. O yüzden değerlerini yaşatmaya devam edelim. Tekrardan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve tüm silah arkadaşlarını anıyor. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum.